Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası çekiyorum. Ben bu oyunu önceden oynuyordum. Biraz da gelişmiştim. otuz bir seviye oldum. Şimdi kristal açılımı yapacağız arkadaşlar. Açacağımız kristalleri göstereyim. Kristal parçası kristali açacağız. Macera kristali açacağız. En büyük kristal açacağız beş tane. En önemlilerinden biri bunlar. beş tane dördüncü kademe sınıf katalizörü parçası kristali var. Ve bir tane de parçalardan premium kristali var. Eğer parçacık kristalinden şey iki bin dört yıldız parçası çıkarsa arkadaşlar bir tane de dört yıldız açabiliriz. O zaman hemen başlayalım. İlk önce macera kristallerinden başlayalım. Bunlar zaten içinden ne çıkacağı belli. Hemen açalım. Ve şu dördüncü kademe sınıf katalizörleri açalım. Galiba öyle. Tam hatırlayamadım. Döndürüyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bakalım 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 bakalım. Ne oldu? Çıktım. Özür dilerim arkadaşlar. Yanlış bir yere basmışım. Ne çıktığını göremedim. Bir tanesini daha döndürerek açıyorum. Ondan sonra diğer üç tanesini de hemen açacağım. Ne çıkıyor? Bilim sınıfı çıkıyor. İnşallah ses güzel geliyordur. Hemen açtım. Bir tane daha bilim gelmiş. Kozmikti galiba. Evet, teknoloji ve parça kristali parçası kristali açıyoruz. Dört yıldız çıkması umuduyla basacağım. Çünkü dört yıldız kristali açabiliriz. Dört yıldız, dört yıldız, dört yıldız. Dört yıldız çıktı arkadaşlar. Dört yıldız kristali açabiliriz. Ve arkadaşlar bir tane de dört yıldız kristali açacağız. Ve şimdi ilk önce premiumumuzu açalım. Döndürdüm. Dört yıldız Hyperion istiyorum arkadaşlar. Ve çok güzel karakterler geçiyor arkadan ama kesin bana iki yıldız çıkacak. İzleyin ve görün. Çok fazla dört yıldız çıkarıyorum ama kesin iki yıldız çıkacak. Oo, üç yıldız. Elsa Bloodstone. Hiç yoktu bende. iki yıldız da yoktu. üç yıldız da yoktu. dört zaten yok. beş var mı bilmiyorum. <laughs> beş yıldızım da yok. Neden bu olsun?
Şimdi bunu en sona saklıyoruz. En büyük kristalleri açmaya başlayalım arkadaşlar. Bunları nasıl kastın diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Savaşlara giriyoruz. İlave macera Mutant Hazine Adası'na giriyoruz arkadaşlar. Burada ilave maceralar var sürekli bir sürü. Bunların hepsinin normalini oynarsanız hem size dört yüz tane dört yıldız kristal parçası hem de en büyük kristal veriyor. Şimdi en büyük kristalleri açmaya başlayalım. Acaba neler çıkacak? Döndürelim şöyle. Döndür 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 döndür. Çalkalı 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 çalkalı. Gönder. Bakalım ne çıkacak. Dönüyor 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 dönüyor. Ne zaman basacağım? Bilmiyorum. Bastım gitti. Ne çıkıyor? Vision mı? Ah, Quake'in yanında durdu. Dört yıldız Quake geliyordu be. Ne güzel adamları pataklamama yardım ediyor. Olsun, moral bozmak yok. Daha dört tane daha var. Döndürüyoruz, döndürüyoruz, dönder, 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 dönder. Bastım. Ne çıkacak acaba? Ya. <laughs> Olsun, dört yıldız parçasına dönüşüyor. Dört yıldız Dormammu var? Onu keşke kopya olsaydı. Olsun. Moral bozmak yok. Moral bozmuyor zaten. Basalım. Haydi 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 haydi. Hep dört yıldızların arasından üç yıldızları tutuyoruz. Olsun, bende modok yoktu, güzel oldu. Kapat. O kadar kredim yok benim. Bunu da dön döndüremeden koydu yanlışlıkla be. Bunlar hissediyorum. Yüzde sıfır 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 bir şansla iki yıldız çıkacak. Bu şans göstermiyorlar ama ne yapacağız arkadaşlar. Üç yıldız alev adam kopyalandı. Kaç kopya oldu? Ya da bende çıkmış mıydı? Ha, yeni açıldı. Olsun, güzel, ben bunu kullanıyorum. Son kristalimizi açıyoruz. Ne çıkabilir? Güzel şeyler geçiyor alttan.
Dört yıldız Egan mesela. Onu da çok istiyorum. Üç yıldızımızı aldık. Aa, Nova. Hiç bilmiyorum bu karakteri. Bir kez savaştım. Onda da beni dövüyordu. <laughs> Mükemmel şeyler çıktı arkadaşlar. Şimdi asıl ana geliyoruz. Dört yıldız kahraman kristali açıyoruz. Oo, koydum. Bakalım ne çıkacak. Bekliyoruz. Susarak bekleme totemi. Basacağım. Bastım. Kesin kötü bir şey çıkacak. Ben de çok şans yok ya. Ben diyorum ya. Ben de şans yok. Giyotin. Bir şampiyonlarımıza bakalım. Alev adamımız kopya. Bakayım şey, eşya kullan desek. Hmm, süper yetenek taşlarını basmak istiyorum ben bunu. Aman bas gitsin be. Alev adam. Güzel. Üç yıldızını maxlayıp kopyalayıp kullanıyoruz işte. Sonra bir Giyotin falan çıktı. Nova çıktı. Yeni gelen bir karakterleri bir deneyeyim ben. Savaş arenada. Biraz cızırtılı ses gelebilir. <laughs> Ekranın yanlarına dokununca cızırtılı ses geliyor. Nedeninden ben İlk önce bir Giyotin'le oynayalım. Bakalım nasılmış. Ya galiba önceden oynamadım. By Sinister. Kazanma oranı yüzde yüz. Masada oynuyorum düz koyulmuş tabletle. Arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanarak oynayacağım gibi hissediyorum. Ya bunun neresi zor? İnşallah ses çok gelmiyordur. Elbisesini de açtım yakın zamanda. Çok alışık değil. Bilmiyorum. Aa! Çok bilmiyorum Sinister'ı diyecektim. Sakin ol. L iki çakalım. Aa, saldıramadım.
Sana ne oldu ya? Neden kalkan yapmadı? Olsun, yendik. Tamam, çok güzel oynuyorum diyemeyeceğim. Ama yine de oynuyoruz yani azıcık bir şey. Başka başka kimle oynasak? Ne çıktı? Demir Vatansever önceden çıkarmıştık. Nova ve Elsa Bloodstone'la da oynayacağız arkadaşlar ve bundan sonra. İnşallah sevmişsinizdir videoyu yani. Bir de like atarsanız aşağıdan. Abone oldunuz mu da adından yani. Uzun süredir video gelmiyordu arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Biliyorum dördüncü sezon geldi. Kasıyorum şu an dördüncü sezonu arkadaşlar. Dördüncü sezonu fullleyeceğim. Üsttekilerin hepsini açacağım. Hepsini açacağım ve onu video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden biraz daha bekleyin diyorum size sadece. Biraz daha bekleyin. Bekle falan. <laughs> Biraz daha bekleyin. Muhteşem videolarla geri döneceğim arkadaşlar. Tabii ki daha eğer daha çok video atmamı istiyorsanız, mesela Zuba falan var. Onları atmamı istiyorsanız bu videoya like patlaması istiyorum. Öyle bir like de bırakmayın <laughs> beni, kalı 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 veriyorum bak. Elsa Bloodstone'da oynayalım. Evet, ne diyorduk? Bu bizi yenecek. Ama yenerim ben bunu. Evet. Like atın. Abone olun. Zili açın. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ha? Ay, nörotoksin olmasın. Nörotoksin atarsan ben öldürürüm. Oha, ne çok vuruyor lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Kanama da bir geç. Kanama geçmiyor ya. Bu inşallah Lokma verdi. Ben bunu öldürürüm. Ana ölüverdi. L ikisi iyi vuruyormuş ha. Evet. Bir kişiyle daha oynayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Kimle oynasak? Arkadaşlar göstermek istediğin, benim oynamamı istediğiniz karakter varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Scarlet Witch çıkmadı. Çıkmıştı videodan önce bir tane şey üç premium açmıştım. Ya iki üç dakika önce şey geldi. Yok, bir saat önce aklıma kristal açma geldi. Kristal birik- biriktiriyordum, toplu açacaktım. Bari video çekeyim dedim. Kimle oynasak ya? Şununla mı Modok'la da dört yıldız çıkmıştı. Ben başka hesaplardan da oynadım. Yani başka hesaplarım da vardı tabii, onlar gitti. Onlar da dört yıldız Modok çıkmıştı. İlk dört yıldızımdı. Premium'dan. Hayret, kulaklık düşmedi. Ama neyse hiç bilmiyorum. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlar iyi oynuyor muyum? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok iyi oynayamıyorum. Ama yine de bir şeyler var yani. Konuşmam lazım ama ne konuşacağımı bilmiyorum. Ne veriyor bu? Kanama mı veriyor? Ne mı veriyor? İnşallah cızırtı sesi gelmemiştir. doksan dokuz. Bir can gitmiş sadece. <laughs> Ne yapacağım, ne yapacağım? Çok korktum cidden ya. Aa, bir azıcık daha kristal gelmiş. Bari şunları da açalım, videoyu ondan sonra bitiririz. Kaydı girmiş miyim? Onu, onu da bakayım. Girmişim, tamam. Kristalde hiç beklemeyeceğim. Direkt açayım. Başka açılacak bir şey var mı? Arena açamıyoruz. Parça kristallerden. Tamam. Nerede bitirelim? Hangi karakterimizle bitirelim? O kadar çıktı bari. Alev adamla bitirelim. Alev adam size Alev adam size bir şey demek istiyor.
Like atanı yakmam. Abone olanı da yakmam. Ama abone olmayanı, like atmayanı yakarım.
Alev adam çok doğru söylüyor yani. Yapmayan da yani. Ben bile korktum şu anda, like atasım geldi. Siz de like atın. Kulaklık düşecek. Hayır, ilk defa bir videoda kulaklığım düşmedi. Evet. Daha çok video istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Kesin bu video Brawl Stars olmadığı için tutmayacak. Ama atmak istedim. Görüşürüz. Bay bay. Like atın, abone olun. Abone olmayanı yakarım.